Ne yapıyorsunuz? Eşyaları almıyorsunuz değil mi?
Yok, rahmetlinin bir şey kaldı mı ona bakıyorduk.
E zaten dükkan rahmetlinin. Almadınız değil mi bir şey? Bütün eşyalar içinde diye anlaştık.
Yok almadık. Kıyafeti falan kaldıysa diye.
Sen dükkana mı baktın abicim?
Baktık. Anlaştık da. Hayırdır, niye sordun?
E, abiler de dükkana talip oldular da fiyat konuştuk şimdi.
E benle anlaştınız ya.
Anlaşmadık dediler bize.
Abi imza atmadık yani. Hani ticarette esas olan imzadır ya.
Lan yürü git. otuz yıllık esnaf gibi. Bir kere bile babanın yanına geldiğini görmedim senin. Hadi kardeşim siz de başka kapıya.
Ama iyi para teklif ettiler abi. iki yüz dediler.
iki yüz mü dediniz bu dükkana?
Demedik demedik. Onlar dedi.
Evet. Hatta kendi kendine pazarlık da yaptı. Parayı getir, dükkanı al diyor.
E, sadece dükkan değil, içindeki eşyalarla beraber.
Her neyse işte. Ama siz zaten anlaşmışsınız.
Ben burası için anlaştım kardeşim. Haftaya da parayı getireceğim, imzamı atacağım. Hadi siz başka kapıya.
Şimdi bakın, biz kimsenin işine çomak sokacak değiliz. Aslında derdimiz bu kardeşimizi çırak olarak bir işe yerleştirmekti.
Tamam yürüsün gitsin işte, başka bir yere çırak olarak girsin. Dükkanı devralacaklarmış. Önüne gelen anahtarcı olursa oho!
Naif kalmaya çalışmakla dayak yiyebilir olmak arasında fark var güzel kardeşim. Ses etmiyoruz ama zorlama.
Zorladım farz et. Ne olacak?
Biz de talip olduk dükkana, o ne olacak?
Merdan coşma. Ne zaman talip olduk?
Ben haftaya para teslim diye anlaştım. Ne yapacaksın?
Biz de haftaya da değil. Bu hafta diye anlaştık belki. Hadi bakalım.
Vay. Tamam. Ben de bugün getiriyorum. Hadi bakalım.
Biz iki yüz verdik. İyi para diyor. Hadi bakalım.
iki yüz bin mi? Kazıklamışlar sizi. Ben yüz elli verdim.
Hadi bakalım.
yüz elli mi aldın? Hani iyi teklif gelmişti?
Abi o da kendi içinde iyi bir teklif. Ticarette rekabet iyidir.
Başlatma ticaretinden. Gidiyoruz biz. Nadir hadi çıkalım, başka yerde buluruz bir anahtarcı.
Adamın asabını bozuyorlar zibidi ya.
Sen kime veriyorsun?
Oğlum.
Senden hala zibidim var lan burada.
Tamam. iki yüz veriyoruz. Veriyor mu dükkanı?
iki yüz bir bin veriyorum.
Hı, bu durumda daha çok verene devredersin herhalde. Sende para göz bir hal var çünkü. Hadi çarşıya gidelim hadi.
Abi burada bırakma. Pazarlık sünnettir.
Farzları yaptığında sıra sünnete mi geldi Merdan? Yürü, sanki paramız var da.
Üflesen düşecek çocuk. Dükkan işletmek senin neyine?
Almadınız değil mi bir şey?
Başka dükkana soralım mı, diğer anahtarcıya mı gidelim? Ne oldu?
Bana ne dedi duymadın mı abi?
Ne dedi?
Üflesen düşecek çocuk dedi. Ben duydum. Kavgada söylenmez.
Gaza getirme çocuğu. Daha önce söylemediler mi sana?
Neyi abi?
Sen çok zayıfsın.
Tamam. Çocuk çelimsiz görünüyor olabilir. Vursan devirirsin ama abi yine de bunun böyle söylenmesi hoş mu abi?
Değil ama belli ki adam işlerini kavga ederek hallediyor işte Merdan. İstersen girip hesap soralım. Ama muhtemelen üçümüz de dayak yeriz oğlum.
Aramayalım abi. İstemiyorum. Çırak olsam ne olacak sanki? Kaç lira verecekler? Sen yine bahşişi falan bana veriyorsun.
Gaza getirme diyeceksin abi ama çocuk haklı. Çırak parasıyla nasıl geçinsin?
Nadir, inan borçtan kaçtığım için falan değil. Ama ben maaş kartımı bile sana veriyorum. Bankadır, kredidir bunlar benim bilmediğim şeyler oğlum. Hadi gel gidelim çarşı. Hadi.
Bu çıraklar burada mı hala?
Sana ne dedi?
Ne dedi oğlum? Bu kadar coşacak ne dedi?
Çırak dedi sana. Çırak.
üç yüz kabul mü?
İşte bu be. Benim gassalım bu.
Rüstem abi, adamlar üç yüz diyor. Ne diyorsun?
üç yüz bir.
üç yüz beş.
üç yüz altı. beş yüz.